Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim her kış mutlaka birkaç sefer yaptığım son derece lezzetli olan tereyağlı portakallı ıslak kek. Bu tarif için gerekli olan malzeme listesini videonun altında hakkında kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Biz şimdi direkt tarifimize geçelim. Kekimizi yapmaya başlamadan önce kullanacağımız kek kalıbımızı güzelce yağlayıp unluyoruz. Ben tereyağı ile yağladım ve iyice de unladıktan sonra fazla unundan silkerek böyle temizledim. Şimdi kalıbımız kenarda beklerken hazır bir şekilde biz kek hamurumuzu yapmayla işe başlıyoruz. Öncelikle 200 gram oda ısısına getirmiş olduğum tereyağımı kabıma alıyorum. Üzerine burada görüyorsunuz bir su bardağından böyle 2-3 parmak eksik, yarım su bardağından bir parmak fazla da diyebiliriz. Toplamda 120 gram toz şekerim var. Daha sonra bir portakal kabuğunun rendesini ilave ediyorum. Ortalama bir yemek kaşığına denk geliyor. Ve böyle yarım çay kaşığı kadar da toz tarçın ilave ediyorum. Tarçını seviyorsanız biraz daha artırabilirsiniz. Ama orta kıvamda bir tarçın lezzeti istiyorsanız bu gayet güzel oluyor. Şimdi kabımıza eklediğimiz bu malzemelerin hepsini güzelce bir kaşık ya da spatula ile birbirine yediriyoruz. Portakalın aroması böyle mutfağınızı sarsın. Tarçının, portakalın kokusunu iyice hissedene kadar tereyağınızı ezmeye devam edin. Portakalımın, tarçının aroması tamamen mutfağıma yayıldı. İyice ezdim görüyorsunuz. Şimdi üzerine yumurtamı yavaş yavaş ekliyorum. Bakın şöyle iki iki de ekleyebilirsiniz. Tek tek de ekleyebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ama hepsini birden eklemeyin lütfen. Çünkü yedirmeniz çok zor olacaktır. Bunu da yumurtalarımızı yavaş yavaş ekleyerek güzelce yediriyoruz tereyağımıza. Yumurtaları ekledikten sonra tereyağımız bakın tekrar toplanmaya başladı. Şimdi üzerine 2 su bardağı unum var burada toplam. Unumun bir kısmını ekliyorum. Yumurta büyüklüğü giden un miktarını değiştirebiliyor. O nedenle her zaman kontrollü davranın. Ben hep öyle yapıyorum.
2 su bardağı unumun tamamını kullandım. Üzerine bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi çay bardağının dibinde 3 parmak, yani yarım çay bardağından bir parmak eksik sütüm var. Şöyle ölçü vereyim, 7 yemek kaşığı da diyebiliriz aslında. Artık içindeki malzeme sayısı arttıkça harcımız iyice ağırlaştı. Ondan dolayı spatula pek iş görmez hale geldi. Bu noktadan sonra tel çırpıcıdan yardım alıyorum. Harcımız pürüzsüz hale gelene kadar çırpmamız yeterli. Bakın görüyorsunuz. Klasik kek hamurlarından biraz farklı. Şimdi unlayıp yağlamış olduğumuz kalıbımızın içine harcımızı güzelce yayıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz koyu kıvamlı böyle bir kek hamuru. Kalıbımız fırına gitmeye hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında güzelce böyle kabarıp içini çekene kadar pişiriyoruz. Diğer normal bütün keklerde yaptığımız gibi kürdan testi uygulayabilirsiniz ve ilk yarım saat lütfen kapağını hiçbir şekilde açmayın. Kekimiz fırında pişiyor şu an ve o pişerken biz kekimizin sosunu hazırlayacağız biliyorsunuz. Portakallı ıslak kek bu. Önce 2 bardak taze sıkılmış portakal suyumu ilave ediyorum. Bazen olabiliyor, insanın evinde portakal yetmiyor. Canınız istiyor ama evde yeteri kadar portakal suyu çıkaramıyorsunuz. Böyle durumlarda bir bardak portakal suyu, bir bardak su da ilave edebilirsiniz. Ama evinizde varsa 2 bardak portakal suyunu tam eklemenizi tavsiye ederim. Çok daha lezzetli oluyor. Yarım su bardağı da toz şeker ilavesi yapıyorum. Şimdi portakal suyu ve şekerimi ocağa götüreceğim. Sadece şeker eriyene kadar şöyle bir karıştıracağım. Ilıyacak, yani kaynamaya yakın bir noktada kaynamadan kapatacağız. Portakal suyu ve şekerimi ocağıma getirdim. Şöyle arada karıştıracağım. Şeker tamamen eriyip dediğim gibi buharlığa çıkıp böyle kaynamaya yakın bir noktadayken kapatıyoruz. Bu arada portakal şerbetimizi hazırlarken kullandığımız portakalların da suyunu sıktıktan sonra mutlaka bir süzgeçten geçirerek posasından arındırın. Böyle berrak bir görüntü elde etmek için bunu yapmanız gerekiyor.
Kekimi fırından aldım. Kürdan testi yaparak da kontrolünü ettim. Şimdi kekimin üzerine şöyle rastgele, çok sık olmamak şartıyla çöp şiş yardımıyla bunu kürdanla da yapabilirsiniz. Delikler açıyorum. Sosumuzu döktüğümüzde her tarafının eşit bir şekilde güzelce emmesini istiyorum çünkü. Kek fırından çıkalı 5 dakika kadar oldu. Bakın görüyorsunuz hala biraz sıcak ama elimi yakmayacak kadar. Şimdi bu noktada oda sıcaklığına, neredeyse oda sıcaklığına ulaşmış olan, bayağı soğumuş olan şerbetimizi, portakal şeker karışımımızı üzerine yavaş yavaş dökerek yediriyorum. Acele etmeden sabırla böyle üzerinden kaşık kaşık gezdirip yedirin. Bütün sosu çekecektir, hiç merak etmeyin. Yalnız kekiniz çok aşırı soğuk olursa sosu emmeyecektir, dışarı süzdürecektir. O nedenle kekin aşırı soğuk olmamasına lütfen çok dikkat edin. El yakmayacak kadar sıcak olmalı. Bütün şerbetimi kekimin üzerine görüyorsunuz döktüm. Hiç endişe etmeyin, böyle hani üstte göründüğüne bakmayın. Kesinlikle çekecek. Eğer daha hızlı bir şekilde çekmesini isterseniz üzerine bir kapak örtebilirsiniz. Bu şerbeti çekme hızını yükseltecektir. Şimdi ben hiç acelem olmadığı için bu şekilde ortalama 1,5 saat kadar dinlendireceğim. Normal odasında ve şerbeti tamamen çektikten sonra size güzel bir süsleme eşliğinde sunum yapacağım. Kekim ortalama 1 saattir dinleniyor. Bakın görüyorsunuz şerbetini tamamen çekti. Şu alt kenarlarda birazcık benim hafif sızmalar var. O da kalıbın kelepçesinden kaynaklı. Onun dışında üzerinde hiçbir şekilde şerbet kalmadı. Şöyle yakın çekimde göstereyim. Ama yine de ben bu dinlenme işlemini 1,5-2 saate tamamlayacağım. Daha güzel lezzetini bulsun diye. Ondan sonra sizinle sunumda görüşeceğiz. Kekimiz bütün sosunu çekti, tamamen soğudu. Dikkatli bir şekilde kalıbından ayırdım. Süsleme yapacağım. Beyaz çikolatayla benmari usulü eritilmiş. Kekimiz servise hazır. Üzerine beyaz çikolatadan sonra birazcık da toz antep fıstığı serpiştirdim. Hoş bir görüntü olması için.
Kekimi dilimledim. Sizler için şöyle bir de çatalımı batırayım. Kıvamını göstereyim. Bulgur bulgur, hani revaniyi aratmayacak kadar lezzetli, tam böyle şerbetli tatlı kıvamında ama çok da hafif bir kek oldu. Çay saatlerinizde, hatta yemek üstüne tatlı olarak bile ikram edebileceğiniz çok harika bir kek. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler diliyorum.